Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hüseyin. Bugün sizlerle beraber telefonlarınızda kasma, takılma, donma sorunu olan insanlar için e, çözümlerim var arkadaşlar. O çözümlere şimdi geçeceğim. E, çözümlere geçmeden önce e, kanalıma abone olup e, videolarıma like atmayı unutmayın. Şimdi hemen e, hızlıca geçelim arkadaşlar. Şöyle telefon, ilk önce telefon e, takılma, donma hızlandırmak için amaçlı olan şeyi göstereceğim şimdi arkadaşlar. Ondan sonra oyun oyunlarınızda kasma, takılma olan e, uygulamayı göstereceğim arkadaşlar. Onu düzeltiyor. Şimdi ilk önce telefonunuzu hızlandırması için olan e, yapılması gereken şeylere geçelim arkadaşlar. İlk önce ayarlara giriyoruz buradan. Ondan sonra telefon hakkında giriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra e, buradan yazılım bilgilerine tıklıyoruz. Ondan sonra yapım numarasına buraya e, yedi defa tıklayacaksınız arkadaşlar. Ben ben e, geliştirici seçenekleri açtığım için yapmayacağım. Siz ona yedi defa tıklayın. Burada en altta geliştirici seçenekler sizde açılacak. Açıldıktan sonra arkadaşlar geliştirici seçeneklere giriyoruz. Gir, girdiğimizde böyle önümüze bir şeyler çıkıyor. Bunlara atlayın, aşağıya doğru gelin arkadaşlar. Ondan sonra burada çizim var. E, çizimden pencere animasyonunu buradan getiriyorsunuz. Animasyon kapalı yapıyorsunuz. Yapıyorsunuz. Geç, geçim animasyonunu buradan kapalı yapıyorsunuz. E, animatör süre ölçeğini kapalı yapıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra buradan geliyorsunuz. E, dört x M S'yi açıyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. Ondan sonra burası tamam arkadaşlar. Ve e, bunları yaptıktan sonra arkadaşlar telefonlarınız hızlanıyor. Gördüğünüz gibi şöyle hemen hızlanmaya başladı arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi hemen açılıyor açacağımız şey. Gördüğünüz gibi hızlandı arkadaşlar telefon. Gördüğünüz gibi çok hızlı. Ve bu da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi asıl olan oyunlarınızda kasma, donma sorunu olan arkadaşlar için o kısma geldik arkadaşlar. Buradan geliyorsunuz. E, ben de indirili olduğu için indirmeyeceğim arkadaşlar. Game Tuner arkadaşlar. Bunu e, büyük ihtimalle videonun altına açıklamalara e, koyarım. E, linkini oradan gidip indirebilirsiniz. Bunu indireceksiniz e, A P K olarak. A P K'dan dosyalardan sonra kuracaksınız arkadaşlar bunu. E, ve e, şimdi göstereceğim şey yapacaksınız. Game Tuner'e girdiniz arkadaşlar. E, böyle P U B G olur, Free Fire olur. Her ne oyununuzda kasma, donma sorunu varsa hepsini halledeceksiniz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar burada ben Free Fire göstereceğim. Bende bir tek Free Fire var. Ondan sonra arkadaşlar Free Fire'da giriyorsunuz. Çıkıyor zaten buradan. Ayarlar kısmına basıyorsunuz arkadaşlar. Burada çözünürlük oranı var. O onu da yapabilirsiniz aşırı kasıyorsa. E yani o ben yapmayacağım çünkü çok puslandırıyor ekranı arkadaşlar. O yüzden Hiç yapmayacağım onu. Size şurada şunu göstereceğim arkadaşlar. Ee, burada donanım performansı var arkadaşlar. Sizde off olacak. Off şeklinde. Ona basıyorsunuz. Devama tıklıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Performans yazıyorsunuz. Performans. Performans yazıyorsunuz. Devama tıklıyorsunuz. Ondan sonra burada geliyor sıcaklık. Sıcaklığı da yazıyorsunuz. Yazdınız. Tamama tıkladınız. Ondan sonra donanım performansını buradan böyle sonuna kadar götürüyorsunuz. Tamam mı? Götürdünüz. Kaydete tıklıyorsunuz. Uygulaya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şu anda var ya, oyununuz sıfır kasma bak. Sıfır kasma. Ya o baktınız kasıyor, tamam mı? Gelin buradan çözünürlük oranını şöyle az bir şey falan düşürebilirsiniz ama ben onu yapmayacağım. Çünkü e, çok puslanıyor arkadaşlar. O yüzden ben yapmayacağım şu şekilde. E, bu şekilde kasmaz diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabi ama e, telefonunuz, tabletiniz e, böyle çok düşükse, giga, RAM'i bir gigabayt, iki gigabayt falansa tabi onlarda kasma normaldir. E, normal olduğu için onlarda bu şeyleri yapın ama birazcık daha iyileşir. Ama çok kasması gitmez arkadaşlar. Ama telefonunuz böyle orta bir şeyse, az kasıyorsa bu, bu dediklerimi uygulayın. E, telefonunuzda kasmayacaktır arkadaşlar. Videomuzun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olup la, e, videolarıma like atmayı unutmayın. Ee, şimdiden hemen söyleyeyim arkadaşlar. <laughs> Ne diyorum ben. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Ee, bay bay.